Arkadaşlar hepinize merhaba. Knock'em All oynayacağız. Daha önceki bölümde biraz oynayıp sonra da topumuzu değiştirmiştik. Şimdi de silahımızı değiştireceğiz. Yani bölümlerde farklı silahlar denemeye çalışacağım. Şimdi bunu alalım ve başlayalım. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar. Bir önceki silah kadar uzağa atmıyor mu yoksa ben mi çoktan beri oynamadım fark edemiyorum. Şu anda bilemiyorum. Evet, denize döküyoruz düşmanları arkadaşlar. Ve bölümün sonuna geldik. Şimdi diğer bir silaha bakalım arkadaşlar. Her silahın değişik bir atış şekli var. Çok hızlı geçtik buraya arkadaşlar. Bu silahı bir daha kullanmak istiyorum. Bu seviyede tamamladık arkadaşlar. Şimdi farklı bir silah alalım. Bu nedir arkadaş? Nasıl bir silah böyle ya? White. Bayağı zor oldu vurmamız. Evet. Tabii böyle bir kere değil de birkaç sefer oynansa bir silahla daha etkili oluruz tabii ki. Bu seviyeyi de tamamladık. Silah çeşitleri devam ediyor. Şimdi bunu deneyelim şimdi de. Bunu çok sevmedim. Tabii hepsinin kullanım yeri de farklı olabilir arkadaşlar.
yirmi beşinci seviyede temizlendi. Bu yanlış, en sondaki silah ama yok, tamam, başka da yokmuş zaten. Evet. Yine en baştaki silahımıza dönüyoruz. Yardım istiyor orada bir vatandaşımız. Kurtardık onu da. Bu seviyeyi de tamamladık arkadaşlar. İki seviye kaldı patronla karşılaşmaya. Ben tekrar bunu alıyorum. Yere düştüler ama parçalanmadıkları zaman geçemiyoruz haliyle. Tamamladık. Bekle bizi bölüm sonu canavarı, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşamayı da tamamlamak üzereyiz. Varili de patlattık. Bu seviyenin de sonuna geldik. Arkadaşlar şimdi son seviyedeyiz. Biraz inatçı çıktı bu, parçalayamadık. Madem fırlatalım dedik. Vuramadık bir türlü ve şimdi patlattık. Arkadaşlar patrondan önce son çıkışa geldik. yirmi dokuzuncu seviyeyi de tamamladık. Sırada otuz. Amanin, burada iki tane varil görünüyor arkadaşlar.
Kolay olacak bu iş. Çabuk halledeceğiz galiba. Çok az kaldı. Ve patronun işi tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu seviyeyi de tamamladık. Başka bir bölümde, başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.